Biraz daha aracı çekebilir miyiz? Biraz daha.
Nereye kadar gidiyor?
Şu an için yok gibi sanki.
Arama yaptık da komutanım. Karşı taraf
Çıkartacağım. Bekir hocam.
Buralarda var. Tamam, onu ucunu kaybetme.
Bildiğiniz üzere 1380 sayılı kanuna göre yılda balıkların üremesi için 3 aylık bir yumurtlama dönemi gerçekleşmektedir. Balıkların işte bu 3 ay sürecinde savunmasız durumda olduklarını, kaçamayacaklarını, yani hep kıyı kısmında yüzdüklerini, yumurtalarını bırakmak için yuva aradıklarını ve savunmasız bir şekilde kıyıda yüzerken basit bir şekilde avlanıyorlar. Üreyip de gelişmeleri için, yaşamları sürdürebilmeleri için, biyolojik olarak çoğalmaları için biz bunlara işte 3 aylık periyot olarak yasak getirdik. 1 Nisan'la 1 Temmuz arası kesinlikle sazan avcılığı, iç sularda sazan avcılığı yasaktır. Yani. Biz bunu önlemek için bu denetimleri yapıyoruz. Yasak kapsamında biliyorsunuz Diyarbakır sınırları içerisinde şu an Dicle ilçemizde Döver bölgesinde yaptığımız denetimde yaklaşık 6000 metre ağa el koyduk. Çoğu kullanımdaydı. Yani çoğunda da canlı balık çıktı. Biz saldık, yani kurtardık.
Yaptığınız da var. Daha var bak. He. Ama o civarda. 5000.
Tarım İl Müdürlüğü olarak Balıkçılık ve Su Ürünleri Şubesi, HAYDİ ekibimiz, Jandarma İl Komutanlığımızın bünyesinde olan HAYDİ ekibimiz, JAK ekibimiz, Su Altı Arama Kurtarma ekibimiz ve AFAD ekibi bize eşlik etti. Bu ekiplerle beraber 6000 metre ağa el koyduk. Ağlar bir daha kullanılmamak üzere imhası gerçekleştireceğiz.
Tabii. Bu ağ yeni değil herhalde ya.
Bu 3 aylık periyotta yani yakaladığımız şahıslara 1380 sayılının 36. maddesinin K bendine göre cezai uygulama yapmaktayız. Vatandaş bu yasağa uysun yani. Çünkü geleceğimiz için, çocuklarımız için, balın sürdürülebilirliğini arttırmamız için, geleceğe nesile bir miras bırakmamız için bunu yapmamız şart yani.